Merhaba, bu videoda yaklaşık on beş yıldır kullandığım avuç taşlamamın dişli kutusunu yağlayacağım. İşleme başlamadan önce videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu konuda değerli desteklerinizi bekliyorum. Uzunca bir süredir kullandığım gördüğünüz avuç taşlamamın sesinin oldukça artmasından kaynaklı olarak içerisindeki yağın azaldığını ya da bittiğini düşünmekteyim. Bugüne kadar herhangi bir yağlama işleminde bulunmadım. Şimdi dişli kutusunu sökelim ve mevcut durumunu birlikte gözlemleyelim. Oo, oldukça kötü bir manzara var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yağ tamamen kararmış, simsiyah olmuş. Yağın kıvamını merak ediyorum. Şöyle kontrol edersek. Evet, yağ sakız kıvamına gelmiş arkadaşlar. Yani standart gres kıvamı ortadan kalkmış. Oldukça kötü bir manzara var. Şimdi gres yağını sürmeden önce hem dişli kutusunu hem de elimde gördüğünüz bu dişli parçasını mümkün mertebe temizlemeye çalışacağım. Gres yağı niteliğini oldukça kaybetmiş. Bunu kolaylıkla anlayabiliyorum. Özellikle bazı bölgelerde gres yağı kabuklaşmış, sertleşmiş, kurumuş çamur gibi bir hissiyatı var arkadaşlar. Bir miktar kolonya dökeceğim. Elimde kulak temizleme çubuğu yok. Aslında kulak temizleme çubuğu olsaydı daha rahat yapılabilirdi diye düşünüyorum. Artık yapabildiğimiz kadar temizleyeceğiz. Arkadaşlar burası savaş alanına döndü. Şimdi burayı temizlemeye devam edeceğim. Daha sonra şu elimde gördüğünüz parçayı temizleyeceğim. Bu parçayı bir eski bir diş fırçasıyla daha rahat temizleyebilirsiniz. Ee, bir de bunun iç kısmında bir rulman var arkadaşlar. Bu rulmanı da kontrol edin. Ben kontrol ettiğimde şu an herhangi bir laçkalık hissetmiyorum. Dolayısıyla rulman tarafında bir problem olduğunu düşünmüyorum. Sizin cihazınızda hem yağ azalması hem rulman bozulması olabilir. Buna dikkat edin. Temizlik işlemini gerçekleştirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça temiz oldu ilk haline göre. Şimdi yağlama işlemine geçeceğim. Bunun için yaşadığım yerde traktör ustası, yani traktör tamircisi bir arkadaşımdan rica ettim. Ve yağcısından bana bu iş için uygun olan bir yağı temin etti. Yağ şu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Oldukça keskin bir kokusu var. Özelliklerine baktığımda ise minimum yüz doksan beş dereceye dayandığı yazıyor. Ben de avuç taşlamamı yılda birkaç kez kullandığım için uzun süreler çalıştırmayacağım. Dolayısıyla iki yüz dereceleri bulmayacağını düşünüyorum ama yanılıyor da olabilirim. Sürülecek yağın miktarı ile ilgili bir araştırma yaptım. Dişli kutusunun üçte birinin yağ ile doldurulması tavsiye ediliyor birçok yerde. Dolayısıyla ben göz kararı olarak örneğin bu boşluğu üç eşit bölgeye böleceğim ve bir parçasını yağ ile doldurmaya çalışacağım. Bir miktarda şu gördüğünüz dişlinin yüzeyine sürmeyi düşünüyorum.
Gereğinden fazla yağ sürmeyin. Cihaz zorlanacaktır. Dolayısıyla bir ısınmaya sebebiyet verebilir. İç hacimde bir çalışma boşluğu kalsın muhakkak. Bakın şu şekilde göz kararı yarısından az olacak şekilde yağladım. Şu an videoya sanki yarısını yağ ile doldurmuşum gibi bir manzara oluştu ama iç kısımlarda boşluklar kaldığı için bence yarısından daha azını yağlamış oldum. Hatta şöyle de yapalım. Şu yuvaya da biraz sürelim. Şimdi dikkatli ve doğru bir şekilde dişli kutusunun üst kapağını yerine yerleştiriyorum. Aslında videonun başında çalıştırsaydım ve öncesi sonrası şeklinde bir içerik oluşsaydı daha güzel olurdu ama geç saatte insanları rahatsız etmek istemedim. Zaten bu videonun da amacı makineyi yağlamak. Yani illaki sesinde bir iyileşme olacaktır mantıken. İşlemleri gerçekleştirdim arkadaşlar. İstediğim şekilde cihazı yağladım. Bu haliyle hem daha rahat çalışacaktır hem de daha rahat çalıştığı için daha az ısınacaktır. Dolayısıyla özellikle avuç taşlama gibi metal dişli kutusuna sahip elektrikli ev aletlerinin belli periyotlarda sökülerek bu şekilde yağlanması gerektiğini düşünüyorum. Yaptığım işlemle ilgili görüşlerinizi olumlu ya da olumsuz yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Sonuçta Turuncu Tornet karşılıklı fikir ve bilgi alışverişi yapabilelim diye oluşturulmuş bir kanal. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.